Merhaba arkadaşlar. Bir üçgende açıkenar bağıntısı sorusuyla tekrar karşınızdayım. Verilenlere göre A B C bir üçgen olup A B kenarı dokuz birimken A C kenarı on beş birimdir. B D C de bir başka üçgen olup B D kenarı dört birimken D C kenarı yedi birimdir. Verilenlere göre B C kenarı kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi hep beraber bir hatırlatmaya bakalım. Ne diyor hatırlatmada? İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmalı herhangi bir üçgende. Ve iki kenarın farkı bu aynı üçüncü kenardan da küçük olmalı. Şimdi bu bilgiyi kullanarak soruyu çözeceğiz. Şimdi hangi üçgende? A B C üçgenine bakıyorum. A B C üçgeninde x kenarı yani B C kenarı dokuz ile on beşten küçük olmalı bu bilgiye göre. Ve farklarından da büyük olmalı. O zaman x kenarı altı ile yirmi dört arasında, yani B C kenarı. Diğer açıdan bakarsak bir başka üçgende B C tekrar bulunuyor uzunluk olarak. O zaman B D C üçgeninden bir başka bakış açısıyla x'in yedi ile on yani on birden küçük ve üçten büyük olduğunu görüyorum. O zaman ne diyeceğim? İki bağıntıyı yan yana getirdim ve diyorum ki bakın arkadaşlar çok dikkat edin nasıl buluyorum. X altıdan büyük, üçten büyük. Hangisi büyük? altı büyük. X yirmi dörtten küçük, on birden küçük. Hangisi küçük? on bir küçük. Öyleyse x'in alabileceği tam sayılar on, dokuz, sekiz veya yedi olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.